Merhabalar arkadaşlar, Mangala Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni kanalımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu kanalımızda Mangala ile ilgili her şeyi bulabileceksiniz. Yeni başlayanlardan usta seviyesine kadar analizli maçlar eşliğinde teknik taktikler, stratejiler, açılış örnekleri hepsini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bütün bunları yaparken yanımda bir arkadaşımla birlikte olacağız. O şekilde planlıyoruz. Sizlerin de destekleriyle öğretmen ve öğrenci dayanışması içerisinde başarılı çalışmalar ortaya koyacağımıza inanıyorum. Ve ben sözü arkadaşıma bırakıyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Etka. beşinci sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık dört yıldır mangala ve satranç oynuyorum. Öğretmenimin de dediği gibi mangala ile ilgili bizzat kendimizin tespit ettiği birçok teknik taktiği burada sizlerle paylaşacağız. Tek isteğimiz yorumlarınızla, beğenilerinizle ve kanalımıza abone olmama ile ilgili yeterli desteği almamız. Yeterli desteklerinizi alırsak da uzun, uzun süre devam etmeyi düşünüyoruz zaten.
Arkadaşlar biz burada mangalayı kuralları ile birlikte kısaca tanıttıktan sonra direkt maçlara geçmek istiyoruz. Yani açıkçası başlangıç kısmını bir an önce geçmek istiyoruz. Çünkü öğrenmesi çok kolay bir oyun bu. Sadece dört kuraldan ibaret bir eski Türk strateji zeka oyunu. Asıl zor kısmı çünkü sonra gelecek. Seviyeniz biraz ilerledikten sonra, usta rakiplerle karşılaşmaya başladıktan sonra o zaman strateji, kurnazlık, teknik lazım olacak ve devreye girecek. Onun için de bu kanalı çok iyi takip etmeniz gerekecektir. Eğer Mangala ile, ile, ile ilgileniyorsanız bu kanaldan sakın ayrılmayın. Oynama şekli ile ilgili ben hızlıca söylüyorum. Mangala'nın oynama şekli arkadaşlar. Herhangi bir istediğimiz bir kuyudan taşları alıyoruz ve soldan sağa doğru birer tane her bir kuyuya bırakacak şekilde devam ediyoruz. Eğer son kuyudan başlamışsak, diyelim ki altı numaralı kuyudan, bu sefer rakip taraftan elimde kalan taşları aktararak devam ediyorum. Bu hep soldan sağa doğru, saat yönünün tersinde bu şekilde arkadaşlar devam edecek. Oynama şekli, oyunun şekli tamamı bu şekilde olmuş olacak. Şimdi kurallarımıza geçiyoruz. Kurallarımızın tamamı neredeyse elimizde kalan son taşla ilgili. Yani kuyudan aldığım taşları soldan sağa doğru bırakarak gittiğimde elimde kalan son taş. Birinci kuralımız, bakın, elimde kalan son taş eğer kendi hazinemize geliyorsa hamle sırası tekrar bizde kalıyor arkadaşlar. Bakın, dört numaralı kuyudan hamlemi yaptım ve şu an hamle sırası tekrar bende. altı numaralı kuyudan bu şekilde oynuyorum ve rakip tarafa bakın taşlarımı aktarıyorum ve hamle sırası rakibime geçiyor.
Evet arkadaşlar, öğretmenimin de dediği gibi ikinci oyuncu da yani siyahlar da aynısını gerçekleştirecek. Bakın aynı kuralı tekrar ediyoruz. Kendi hazinesine geldiği için tekrar sıra ikinci oyuncu da ve aynı şekilde öğretmenimin de dediği gibi e, yine aynı şekilde oynatıyorum ben de. İlk, yani ilk kural bu kadar basittir arkadaşlar.
Evet, birinci kuraldan yine devam ediyorum. Bakın oynadığım taş, elimdeki son taş kendi hazineme geldiği için yine sıra bende. Bakın beş numaradan oynuyorum. üç numaradaki beş numaralı beşli olan taşı oynuyorum. Bakın yine birinci kural hala. Kendi hazineme geldiği için sıra tekrar bende. altı numaralı kuyudan oynuyorum. Hamle sırası bakın kendi hazineme geldiği için tekrar bende ve ikinci kuralımız arkadaşlar. İkinci kuralımız da şu, yine elimizde kalan son taş rakip kuyulardan birisini iki, dört, altı, sekiz şeklinde çift sayı yaparsa kuyunun tamamını, kuyudaki taşların tamamını alıyorum ve sıra, hamle sırası rakibime geçiyor. Bakın ekranda gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ilk kuralı tekrar ediyoruz. Kendi hazinesine atıyor ikinci oyuncu. Bu sayede tekrar hamle yapma şansı kazanıyor. Ve burada da öğretmenimin ikinci kuraldan ikinci kuralı yani tekrar ediyoruz yine. Buradaki beşli kuyumuzu atıp karşıdaki beşli kuyuyu altılıyoruz. Yani çift sayı yapıp sonra o taşı kendi hazinemize atıyoruz ve hamle sırası tekrar birinci oyuncuda.
Devam ediyorum tekrar. Bakın altı numaralı kuyudan oynadığımda kendi hazineme geldiği için hamle sırası yine bende. Ve şimdi üçüncü kuralımıza geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü kuralımızda boş kuyu kuralı. Eğer kendi tarafımızda bir boş kuyu varsa ve elimde kalan son taş bu boş kuyuya denk gelir ise boş kuyuya attığım taş ile birlikte onun karşısındaki kuyudaki taşların tamamını bakın burada alabiliyorum. Buradaki birli olan taşımı yan tarafa altı numaraya oynadığımda boş kuyu kuralıyla karşıdaki taşların tamamını alıyorum ve sıra rakibime geçiyor.
Arkadaşlar birinci kuralı tekrar ediyoruz yine. Bakın kendi hazinesine gittiği için son taş tekrar sıra ikinci oyuncuda. Yine son taş kendi hazinesine gittiği için yine sıra ikinci oyuncuda.
Tekrardan aynı şeyi yapıyoruz. Tekrar sıra ikinci oyuncuda. Ve az önce öğretmenimin de bahsettiği gibi üçüncü kuralı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Burada boş kuyu kuralını ikinci oyuncu da gerçekleştiriyor. Son elinde kalan son taş boş bir kuyuya geliyor ve oradaki taşların tümünü kendi hazinesine aktarıyor. Sıra rakibe geçti.
Evet, burada aynı şekilde bakın boş kuyu kuralını uygulayacağım. Elimde kalan yine son taş rakibimin taşının evet karşısında boş kuyuya geldiği için bakın yine ben de aynı şekilde taşı almış oldum ve hamle sırası rakibime geçti.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi dördüncü kurala geçmeden önce biraz oynatmamız gerek.
Rastgele oynatıyoruz şu anda.
Birinci kuralı bu hamleyle tekrardan hatırlıyoruz. Tekrar birinci kuralla ilgili bir hamle. Evet arkadaşlar, oynatmaya devam ediyoruz.
Çok da eşit bir oyun oldu gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şimdi burada dördüncü kuralımız şöyle. Kendi kuyularındaki taşları erken bitiren oyuncu tahtada kalan bütün taşları hazinesine atar. Yani arkadaşlar burada birinci oyuncu son taşında kendi hazinesine atıyor. İkinci oyuncunun kalan son taşını da kendi hazinesine alıp oyunu kazanmış oluyor.
Arkadaşlar hızlıca oyunun kuralları bu şekilde. Şimdi hızlıca bir de notasyondan bahsetmek istiyoruz. Notasyon şunun için lazım. Özellikle üst düzey turnuvalarda notasyon tutmadan turnuvaya almazlar arkadaşlar. Bir de bizim ilerleyen videolarda, çekeceğimiz videolarda da notasyondan bahsedeceğimiz için bize lazım olacak. Onun için burada hemen hızlıca notasyon nasıl yazılır, nasıl okunur bunu anlatmamız lazım. Notasyon tamamen kuyu numaralarıyla ilgili. Bakın ben hemen soldan sağa doğru kuyu numaralarını yazıyorum. Her kuyunun bir numarası var. Her mangala takımında yazmayabiliyor ama bu standarttır. Herkesin kendi önünden soldan sağa doğru kuyu numaraları bu şekildedir. Ve notasyon da kuyu numaralarıyla ilgili olan bir şeydir. Biz kısa notasyonu söyleyeceğiz. Uzundan bahsetmeyeceğiz bugün. Fazla da kafamız karışmasın.
Kısa notasyon şu şekilde yazılır. Elimize taşları aldığımızda bir kuyudan, taşları aldığımızda o kuyunun numarası ile elimizde kalan son taşı bıraktığımız kuyunun numarası yazılır arkadaşlar notasyon kağıdına. Yani burada bakın altıdan aldım, rakibimin iki numaralı kuyusunda bittiyse benim notasyon kağıdına altmış iki yazıyorum. Rakibim de diyelim ki beş numaralı kuyudan aldı ve döndürdükten sonra benim bir numaralı kuyumda elinde kalan son taş bittiyse ben buraya elli bir yazıyorum arkadaşlar. Bütün numaralar bu şekilde. Nereden başladım? Elimde kalan son taş nerede bitti? Tek farkımız burada, eğer kendi hazinemize gelirse ne yazacağız? Onu da hızlıca söylüyorum. Bakın dört numaralı kuyudan taşlarımı attığım zaman eğer kendi hazineme bu geliyorsa önce aldığım kuyuyu yazıyorum. Bakın dört. Kendi hazineme geldiği ve sıra bende olduğu için de mangala harfinin M harfini büyük harfle yazıyorum dört M. Yani bu diğer kuyularda da olabilir. altıdan başlayıp geldiyse altı M ya da beş M ya da üçten başladıysam üç M şeklinde bunu yazmam gerekecek.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Elimizde kalan son taş kendi hazinemize gelirse e, notasyonun yani sayının yanına M harfini yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bu bizim ilk videomuzdu. Bir sonraki videoda sizlere beyazlarla açılış ve devam yollarına başlayacağız. Sakın Mangala Dünyası kanalından ayrılmayın. Sağlıkla kalın, mangala ile kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.